Evet, bir telefon daha var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Berkay mı soruyor?
Evet hocam benim.
Peki Berkay, yerime oturayım. Buyur canım.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Elhamdülillah, güzeliz, iyiyiz. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Size soru bulmak ve insanları biraz aydınlatmak için elimden geldiğince hocam uğraşıyorum.
Peki bugün ne soracaksın bakalım?
<clears throat> Hocam bugün sorum <clears throat> aslında bir söylenti olduğunu düşünüyorum ama bu söylentinin de belli bir kaynağı olduğu için insanların neden buna inandıklarını neden, yani sebebini öğrendiğim gibi bir şey hocam.
Evet.
Ben de en azından hani sizlere bu kaynakları belirterek size sormak istedim.
Hı hı. Buyur canım.
Hocam kadınlar doğum yaptığında tüm günahları affediyor diye bir söylenti var hocam.
Hı hı.
Şimdi elimizde bu söylentiye inanılması için bir sürü hocam örnek var. Örnek veriyorum ben de. Ayetlerden başlayayım. Nisa suresi 36. ayet, İsra suresi 23. ayet, Lokman suresi, Ankebut suresi, Akbar ve En'am suresi gibi bir sürü ayetler var.
Neden bahsediyor orada?
Bir de hocam, hepsinde hocam anne ve babalığın yani önemine vurgu yapılmış hocam burada hepsi.
Neden bahsediyor? Evet.
Bir de hocam Peygamber Efendimizin söylediği hocam hadisler var. Bunlardan birkaç tane örnek vermek istiyorum müsaadenizle hocam.
Bir tane ayetten misal ver, bir de hadislerden misal ver bakalım.
Hocam cennet annelerin ayakları altındadır hocam. Şimdi bu hadiste hocam annelerimizin üzerindeki emeği başka hiçbir şeyle mukayese edilmediğini söylemekte.
Hadis-i şerif.
Ve bu nedenle de annelerin cennetle eş değer tutulduklarını görebiliriz. Yani böyle yorumlayabiliriz.
Doğru.
Yani çünkü cennet annelerin ayakları altındadır denilmiştir. Bir diğer hadiste de hocam bir sahabe ya Resulallah annem müşriktir, ona iyilik etmem caiz midir sorusuna Peygamber Efendimiz de evet annenizi iyilik ve ihsanda bulunun diye söylemiştir.
Çok güzel.
Şimdi hocam bu sorduğum soru bir söylenti olabilir. Ama hocam insanlar bu ayetlere bakarak ve bu hadislere bakarak yani anneliğin ne kadar kutsal olduğunu düşündüğü için acaba gerçekten de dünyaya hayırlı bir evlat, bir insan getirdiğinde günahlarından aranacağını düşünmesi sizce doğru değil midir?
Şimdi tabii biz metinlerin ya da cümlelerin veya hükümlerin Kur'an'a ve sünnete uygunluğuna bakarız. Sonra da nerede geçiyor diye onun kaynağını araştırırız. Senin bu tespit ettiğin ayetler zaten malum. Yani İsra suresinde özellikle Allah'a itaattan sonra, Allah'a isyan etmeyin, şirk koşmayın dedikten sonra anne babaya itaat edin, onlara iyilik yapın diyor. Hatta onlara üf bile demeyin. O kadar üzerinde duruyor. Ve la tekul lehuma üffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Onlara
Evet, elimde şu anda var. İsterseniz Türkçe ben
Olabilir, buyur.
İsra suresi 23. ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin ondan başkasını ibadet etmemenizi ve anne babayı iyilik etmenizi emretmiştir. İkisinden birisi yahut her ikisinin yanında yaşlılık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onlara azarlama, onlara güzel söz söyle.
Doğru. İşte Resulullah Efendimiz de şöyle buyuruyor ya, anne babasından ikisi ya da onlardan biri yanında olduğu halde cenneti kazanamayan evlada yazıklar olsun. Yazıklar olsun diyor. Yani bu anne baba o kadar vesiledir ki cenneti kazanmaya. Biz bugün cennetten bahsederken cennete götüren amellerden biri de ana babaya iyilik yapmaktır. Kime iyilik edeyim diye soruyor sahabi. Ya Resulallah men eberru, kime iyilik edeyim? Ümmüke ya da ümmeke, annene iyilik et. Sümme eyyü, sonra kime? Sümme men, sümme ümmüke, sümme men, sümme ümmüke. Sonra yine annen, sonra yine annen. Dördüncüsünde sümme ebuke, dördüncüsünde baban diyor. Annenin hakkı babanın hakkından da 3 kat fazladır. Şimdi kadınlar doğum yaptığında elbette bu bir acıdır, bu bir vazifedir, bu bir şefkattir, bu bir rahmettir. O bin bir güçlükle evladını dünyaya getiriyor. Onun için annenin hakkı ödenmesi çok zor. Çünkü şefkat yüklü. Birçok şeyi annemizden alıyoruz. Ana karnında 9 ay 10 gün kalırken ondan besleniyoruz biz. Hayatımızı Allah'tan sonra ona borçluyuz. Dolayısıyla onun hakkını nasıl ödeyebiliriz? İşte burada hamilelik esnasında doğum sancıları çekmesi sebebiyle kadının günahları affolunuyor. Affoluyor. Ayrıca çocuğunu dünyaya getirdiği esnada eğer eceli gelmiş ölürse karın ağrısından, hastalıktan, hamilelikten dolayı da hükmen şehit sayılıyor. Böyle de bir yönü var. Ancak burada tabii kul hakkı ya da vazifelerini yapmamış, gerçekten de anne olamamış, çocuk doğurmuş ama anne olamamış, annelik vazifesini yapmamış, şefkat sahibi değil, sadist, narsist, bu tür insanların da günahları affedilir mi? Hayır. Onlar bir şey alamazlar. Burada annelik yapan, siz de hep ona vurgu yaptınız. Kadın anne olursa, annelik yapabilirse çocuğuna, o zaman onun derecesine erişmek çok zor. Çünkü cennet onların ayakları altında. Yani başının üstünde bile değil, ayağının altında. Onun için annenin ayağını öpmek, ayağının altını öpmek de tavsiye edilmiştir. Anacığım gel ayağının altını öpeyim çünkü cennet bunun ayağının altında. Bu güzel bir haslet. Çok önemli bir konuya değindin. Tebrik ediyorum. Yani böyle bir kadınlar doğum yaptığında tüm günahları affedilir söylentisini mana olarak doğru kabul ediyoruz.
Tüm günahlar olmasa da çoğu günahları affedilir. Mana olarak doğrudur. Ama bu meyanda doğrudan bize ulaşmış bir metin, hadis, rivayet yoktur sevgili kardeşim Berkay. Hayırlı akşamlar diliyorum sana.
Hocam önce bir şey daha demek istiyordum hocam, müsaadeniz varsa.
Peki. Buyurun.
Hocam hani şimdi bu bir rivayet mesela yani ya da bir söylenti diyoruz ama şimdi hocam hani günlük hayatta da hep ne deriz? Hani Meryem anamız deriz veya işte Havva annemiz deriz.
Evet.
Hani hiç mesela Adem babamız lafını çok kullanmayız hocam. Hani insanlar bu yüzden hocam hani anneliği biraz daha böyle hani kutsallık demeyeyim de hani büyük de acılar çektikleri için doğum esnasında hani çok büyük acı çektiğimizde doğum sancısı gibi deriz.
Doğru. Doğru. Tabii tabii biz
Hani insanların o yüzden böyle bir şeyi düşünmeleri
ananın şefkati başkadır. Anadolu'da onun için denmiştir. Herkese burası kapı olmuştur. Yalnız rivayet kelimesini halkımız yersiz kullanıyor. Sen de biraz sanki onun benzeri kullandın.
yani kulaktan dolma, duyma bilgi de diyebiliriz evet, veya bilgi kirliliği.
Hayır hayır. Rivayet kulaktan dolma değildir. <laughs> Tam tersi. Bir rivayet var demek. Bu konuda bir rivayet var. Hatta halkımız tevatür kelimesini bile çok yanlış kullanıyor. Bu bir tevatür diyor. Tevatür ne demek biliyor muyuz? Tevatür şu demek. Aklın ve mantığın inkar edemeyeceği kadar güçlü bilgiye tevatür denir Berkay. Aklın ve mantığın inkar edemeyeceği kadar güçlü bilgi. O kadar kaynağı çok sağlam ki ona tevatür denir. Ama halk arasında uydurma gibi kullanılıyor. Rivayet de öyle. Bu konuda bir rivayet var demek, bu konuda bir hadis var demektir. Bu konuda bir sünnet var demektir. Ya bunlar rivayet. Rivayet ne demek? Bir sahabi peygamberden görmüş, onu bize nakletmiş, onu duyan bir başka tabi'in ondan duymuş, tebeî tabi'in ondan duymuş, nesil nesil kitaplara yazılmış ve şifai olarak da sözden söze nakledilmiş bir bilgiye biz rivayet diyoruz. Ama halka sorarsak rivayet, tevatür <laughs> hepsi uydurma gibi. Sen güzel bir cümle kullandın.
Evet hocam, şimdi kontrol ettim hocam, evet o anlamı da var ama TDK ilk anlamında söylenti diye yorumladım.
Söylenti güzel yorumladın. Orada söylenti dedin. İyi ki doğru söyledin.
Evet, söylenti.
İnşallah cevap verebildik soruna. İkna oldun mu?
Evet hocam, evet ikna oldum yani en azından hani insanların da ikna olduğunu düşünüyorum yani. Bu sözün doğruluğu nedir veya ne kadar.
Peki. Hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar diliyorum Berkay.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Berkay'ın sorusu çok böyle kazık demeyeyim de yani düşünmek çok yönlü düşünmeyi gerektiriyor bazen. Onun için oturuyorum ayakta cevap vermek biraz insan şey oluyor, tereddüt ediyor. Diğer telefonumuz. Selamun aleyküm. Hayırlı geceler.
Aleykümselam.
Mürüvvet Hanım Kayseri'den arıyor.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet.
Hocam benim size bir sorum var. Ben annemle kalıyordum birlikte.
Evet.
Ben evlendim, hep anneme gittim geldim. Hep anneme yani işini kendine hep anneme yaptım.
Ne güzel.
Annem köyde kalıyordu. Ben de Kayseri'deydim.
Evet.
Annem, babam vefat etti. Annem devamlı ben aldım. Yazın yazın el ayağı tutarken köye gidiyordu. Kışın hep ben alıyordum. Kardeşim var 3 tane ama onlar götüremiyorlardı.
Evet.
Eşim vefat etti. 6 sene oldu. 6 senede de ben anneme yine benim yanımdaydı. Ben bakıyordum.
Çok.
Annem tabii maaşı vardı. Benim de maaşım vardı. Annemin maaşını alıyordum bir yana. Eşim öldükten sonra ben alıyordum.
Evet.
Ondan sonra annem parasını vermek istemedi bana. Ben de oğullarıma vereceğim, oğullarıma göndereceğim. Onlara bir şey yapmadım dedi. Ben dedim ki annem tamam onlar götürsünler, onlar baksınlar sana madem öyle dedim. İkimizin maaşı anca yetiyor. Benim eşimden kalan maaş, annem de babamdan kalan maaş. İkimiz anca yetiyor dedim. O da yok ikna olmadı yani. Annemin bazı bayağı aramızda tartışma oldu yani.
Evet.
O yüzden ondan sonra bana beddua etmeye başladı annem. Gece kalkıyordum, affedersin dışarı lavaboya gitmek istedim. Geliyordum gece saat 3 annem oturmuş elini açmış öyle beddua ediyor. Anne kime yapıyorsun diyordum. Yok sana yapmıyorum diyordu. Başkalarına yapıyorum. Yok anam bana yapıyorsun. Duyuyorum işte diyordum. Söylüyorsun diyordum. Yok diyordu sana yapmıyorum diyordu. Ben de tabii sinirleniyordum. Hem bakıyorum hem bana beddua. Benim çocuklarıma beddua ediyordu. Ben de buna kızıyordum. Sinirleniyordum yani anneme. Annem artık bana iyice benden şey almaya başladı. Durmadan öyle bir yere gitsem gelsem hep bana kızıyordu. Hep bana bağırıyordu. Bir şey alsam satsam bana kızıyordu, bağırıyordu.
Peki şimdi gitti mi annen başka yere?
Annem evet hocam sonra oğlum geldi. Dedi ki anne dedi, babam öyle 6 sene oldu. 6 senedir sen bakıyorsun dedi. Biraz da oğulları baksın dedi. Anneanneme dedi. Ben de yok oğlum bırakmam dedim anneanneni dedim. Çocuklarım burada yok. Dışarıdalar. Ben yalnız tek yaşıyorum Kayseri'de.
Tamam.
Ondan sonra çocuklarım öyle dedi. Ben de yok. Anneannem de götürelim o zaman anne dediler çocuklar. Seninle beraber dedi. Ben de tamam dedim. Anneme 2-3 gün böyle çok yani yavru aldık götürelim anne seni bırakmayalım. Yok dedi beni köyüme götür bırak dedi. Evime bırak beni. Gelsin çocuklarım baksın dedi. Biraz onlar götürsünler dedi. Ben de yok göndermem ne dedim yok dedi, götür dedi. Götüremedik çok yavru aldık yakardık böyle yok elini ayağını öptük yok gelmeyeceğim sizinle gelmeyeceğim senin oğlunun evine dedi. Benim oğullarım var onlar götürsün. Ben oğluma para verdim dedi. 100 milyon para verdim ben oğluma dedi. Bana dedi ki anne benim param var oğlum ben onu ne yapayım deyince anne bana bir parayı. Ben sana bakarız dediler dedi. Beni dedi paramı aldılar gittiler beni attılar dedi. Hep sende kalıyorum dedi. Biraz da gideyim çocuklarım baksın dedi.
Mürüvvet Hanım. Mürüvvet Hanım.
Evet.
Sen çok dertlisin şimdi, bütün hikayeyi anlatma da.
Evet, ben çok derdim var. Ben çok sıkıntı çektim.
Şöyle bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evlendim, eşimden çektim hocam.
Şimdi annen gitti kardeşlerin yanında.
Ha.
Sen de bundan üzüldün.
Evet, onların yanında. Ben evet üzüldüm hocam.
Üzülüyorsun.
Gittim oğlumla gittim. Tamam, oğlumun yanına gittim ama çok, çok üzüldüm.
Evet.
Uykularım kaçtı.
Bence bak şöyle yapmak lazım.
Yani şimdi hep ızdırap çekiyorum hocam ben ya.
Tabii.
Uykum yok, ben hiç uyumuyorum. Ben hep yatağa yattım dedim. Vay anneme bu zamana baktım da. Bu zamana kadar anneme yattım da ben annem bıraktım diye yani çok üzülüyorum.
Şimdi konuşmuyor musun? Konuşmuyor musunuz?
Konuşmuyor, göstermiyorlar. Annem İstanbul'da. Ben İstanbul'a gittim.
Bak şimdi.
Anneme gittim İstanbul'a.
Bu şuna benzer. Tamam, anladım meseleyi.
Kardeşlerim beni kabul etmedi.
Tamam.
Koymadılar hocam.
Ablacığım tamam, anladım meseleyi.
Evet.
Bu şuna benzer.
Ha.
70 sene emniyet kemerini takarsın. Bir gün takmazsın, o gün kaza olur. Şimdi o kadar baktın baktın, ondan sonra da kadına dedin ki efendim paranı gönderme onlara. Birincisi bu.
Ha.
İkincisi de seni illa oğluma götüreceğim, şunu yapacağım. Büyükler, yaşlı insanlar, sen de şimdi belki belli bir yaşa geldin. Çocukların büyüdüğüne göre.
Evet, 65 yaşındayım hocam ben.
Ya şimdi nerede rahat ederseniz orası sizin en iyi yeri orası.
Evet.
Büyükler her şeye direnemezler. Onların takatı yok çünkü. Onu sürüklemeyeceksin. Buraya gel, şuraya git, ben bakacağım. Ben oraya gitmek istiyorum. Tamam anacığım, oraya da götürürüz. Ben bugün buraya gitmek istiyorum. Tamam anacığım diyeceksiniz. Bunu demediğiniz zaman yaptığınız işlerin hepsi boşa gidiyor.
Evet.
Şimdi kadını haklı ya da haksız kaybetmişsin.
Evet.
Elinin ucundan böyle sabun gibi kaymış gitmiş bir tane nimet. Fırsatmış senin için. Niye? Sevap alıyordun. Yıllarca da yaptın. Şimdi sen beddua alıyorsun.
Yaptım hocam, yaptım hocam.
Kardeşlerin sana göstermiyorlar. Kardeşlerinle küssün, ananla küssün. Ne oldu? Hiçbir işe yaramıyor.
Aramıyorlar, aramıyorlar. Ben hiç arayıp da sormuyor.
Sormuyor.
Kardeşlerime de baktım hocam.
Tamam. Sen bundan
Onlar hep ben baktım.
sonra yapacağın hediyelerle, selamlarla, gönül alarak, ziyaretine giderek yalvaracaksın. Beni affet anacığım. Sen ne istiyorsan öyle olsun diyeceksin.
Hı.
Yapacağım bu. Oldu mu Mürüvvet bacım?
Hocam ben gittim, annem İstanbul'da, kardeşim götürdü İstanbul'da. Ben gittim İstanbul'a, kayınlarıma gittim. Oradan ben gidecektim annemin yanına.
Tamam.
Haber gönderdiler, gelmesin, koymak kabul etmek dediler.
Olsun. Sen kapıyı çalmaya devam et. İnşallah bir gün açılacak. Sen vesile için ararsan suç vebal senden gider. Bu sefer onlara geçer. Sen aramaya devam et. Anadır çünkü o. O kadar da bakmışsın. Rabbim kavuştursun. İnşallah onun gönlüne de yumuşaklık versin. Sana da kardeşlerine de hepinize bir yumuşaklık versin. Şu 3 günlük dünyada küs gitmeyin birbirinize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.